Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Hepinize teşekkür ederim geldiğiniz için. E, bugünkü sunumumuzda sporun hayatımıza etkileri konu başlığı altında daha derin detaylara da ineceğiz. Ama e, öncelik olarak sporun hayatımızdaki psikolojik etkileri ve fiziksel etkilerini hani konuşalım dedim. Bu biraz daha sunum hani forum şeklinde olsun. Ben size soru sorayım. Siz cevaplayın. Hani bana sorularınızı yöneltebilirsiniz sunum esnasında da. Hani böyle e, communication içinde kalalım ki böyle olsun. Şimdi yavaş yavaş başlayalım. E, psikolojik etkilerini ilk önce söylemek isterim. Şimdi spora başlayan birisi neden başlar? Şimdi hepimiz bu soruyu sor, sorarız yani kendimize. Niye başlarız spora? Neden o ilk adımı atarız o spor salonuna? Yani öncelikle bakarız bir aynada kendi görüntümüze. Yani beğenmeyiz ya da beğensek bile daha iyi olmak isteriz veya birilerine kendimizi beğendirmek isteriz. Yani o belki bir yanlış taraf bu ama başlangıç için bize gerekli olan enerjiyi verebilecek taraf. Hani belki kız arkadaşımız bizi sevsin isteriz, erkek arkadaşımız bizi sevsin isteriz. Toplumdan dışlanmamak için de bunu yapmak isteriz aslında. Yani spor aslında doğru olandır ama buna gidiş yolumuzu doğru seçmek, yani doğru faktörleri ele almak çok daha önemli bence. Buradaki benim size tavsiyem psikolojik etmeni kendinizle yarışmak olarak alırsanız çok daha başarılı hale geleceksinizdir ki e, bir arkadaşımla biraz önce konuştum. Mesela ben spora başlamak istiyorum ama tek olduğum için başlayamıyorum demişti. Bu etmenlerin ötesinde hani geçebilirsiniz o zaman, psikolojik etmenleri yıkmış olursunuz kendi açınızdan o duvarları değil. Şimdi yavaşça ilerleyelim. Ha, bazı insan, şimdi burada değinmek istediğim iki nokta var. Genetik farklılık ve beslenme. Şimdi spora başladınız, çok güzel, her şey çok güzel gidiyor. Fiziksel etkilerini görmek istiyorsunuz değil mi? Herkes böyle abi üç ayda ne kadar olur işte, nasıl gelişirim falan, omuzlarım büyür mü falan soruları hep gelir bize. Ee, genetik farklılık burada çok önemli arkadaşlar. Yani bir insanın genetiğiyle bir insanın genetiği hiçbir zaman bir olmaz. Yani bir insan mesela omuzları çok daha geniş olur. Hani spor yapmadan bazı insanların omuzları küçük olur, göğsü küçük olur. Koşu hızı birbirine uymaz. Belki sen hiç spor yapmamışsındır ama spor yapan birinden çok daha iyi koşabilirsin. Bunların hepsi genetik farklılıkların getirdiği etmenler oluyor. Ee, bunun haricinde beslenme de bu işe çok farklı, yani önemli bir faktör aslında. Çocukluğunuzdan beri nasıl besleniyorsunuz? Yani e, küçük bir kasabada başladınız yaş hayatınıza, hani orada doğdunuz ve et yiyemiyorsunuz, protein tüketemiyorsunuz. Haliyle minyon tipli bir insan olursunuz ki bu sizin spora başlamamanıza, başlamanıza engel olamaz. Fakat nasıl diyeyim? Belki bir spora başladığınızda iki ayda e, o gözle görülür etkiyi, e, şeyi alamazsınız ama bu bir sene olur, iki sene olur. Burada işte biraz sonra değineceğim disiplin konusu çok önemli. E, sizle bir burada şey paylaşmak isterim. Bir tane yapılan deney.
Şimdi fareler üzerinde bir tane araştırma yapılıyor arkadaşlar burada. on jenerasyon boyunca fareleri böyle bir circle içinde döner onlar sürekli, hani koşuyorlar. Sürekli koşturuyorlar ve en iyi koşanları o aile içinde alıp onları çiftleştiriyorlar ve bu on jenerasyon sonunda burada gördüğümüz gibi bu noktalar o on jenerasyon içinde en sonunda en iyiler, en iyiler. Bu da kontrol grubu. Kontrol grubunda da average'lar var. Yani normal hani o fareler ortalama koşuyorlar. Buradaki fark olağanüstü ama hani bu on jenerasyon içinde mesela yirmi kişi çıkmış. Yani bunu şöyle baz alın. Şimdi mister Olympia yarışmasını bilirsiniz. Bodybuilding yani şeyi. Ya da onu geçtim. Futbolda mesela kaç milyon tane futbolcu var ülkede, dünyada. Ee, ama bu futbolcular arasında mesela en iyilere bakalım. Belki on tane falan sayıyoruz değil mi? İşte bunlar aslında genetik faktörlerdir. Burada da bunun ayırdığını farkına varabiliyoruz hani bu deneyde de. Burada mesela bizde gözle görülür bir şekilde çok fazla hani genetik olarak mükemmel e, fareler göz, yani göze çarpıyor ama bu bizim dünyamızda hani o gerçeğe baz vurulduğunda çok çok az oluyor. Hani herkesin genetiği farklıdır. Beslenme de bu işe çok farklı. Buradaki farelerin hepsini, yani şu en iyileri ayrı şekilde ayrı bir e, diyetle besliyorlar ayrıca. Bunu da belirtmek isterim. Ama buradaki farklılık göze çarpıyor. Male'lerde yani şey dişilerde, erkeklerdeki farklılıklar. Burada da ayrı bir çalışma var. Bunu da paylaşmak istedim sizinle. Şimdi spora başladınız, her şey çok güzel, hani yapıyorsunuz falan. Ama nasıl diyeyim, belli bir planınız yok, belli bir metodunuz yok. Yani gidiyorsun, yapıyorsun ağırlığını, koşu yapıyorsun, koşu yapmak istiyorsun, daha iyi koşmak istiyorsun. Ama belli metotlar çerçevesinde bunu e, uygulamaya, uy, uygulamaya cesaret edemiyorsun veya nasıl diyeyim, ya ben kendi kafama göre uygulayacağım diyorsun. Gelişim mutlaka gelir arkadaşlar. Yani siz ne kadar o disiplinizi korursanız, sağlarsanız yavaş yavaş da olsa e, mutlaka gelişirsiniz. Ama bu gelişimi e, rugby oyuncularının e, koşu hızlarında ve ağırlık kaldırma hızlarında e, test ediyorlar. E, düzenli olarak e, spor yapıyor bunlar. on iki haftalık bir süre içinde. Bu grupta yine bir güç koçuyla çalışıyor bir grup. Bir grupta kendi kafalarına göre dediğim gibi. Hani biz bugün yüz kilo ile ağırlık çalışacağız. Öbür hafta yüz iki buçuk kilo ile çalışacağız. Öyle öyle mesela bir lineer periyotta bir yükseliş oluyor. Ama güç koçu diyor ki mesela sana bakıyor, senin şu kasın eksik. O zaman bunun üstüne yoğunlaşırsan sen çok daha verimli bir şekilde hızlı gelişim sağlarsın diyor. Burada gördüğümüz sonuç muazzam. on iki haftalık süreç sonunda mesela bir plan çerçevesinde çalışan grup çok daha iyi kendini geliştiriyor. Mesela koşu hızları diğerlerine oranla çok daha hızlı artıyor. İşte burada da aslında yani bu iki grupta mesela şunu görebiliyoruz. Ben size şey demiyorum, gidin bir koçluk alın, hani oradan bir çalışın ya da burada aslında demek istediğim şu, belirli planlar içerisinde uygulanan mesela e, antrenman programları var. Onları yaparsanız beş çarpı beş, bunu her zaman her, hepimiz uyguladık ağırlık çalışanlar. Hadi uygulamaya devam ediyoruz şu anda. Yani seneler boyunca uygulanmış, bilinen belli bir güç koçlarının hani sporculara e, gösterdiği antrenman programları. Mesela bu program çerçevesinde çalışmak programsızlıktan çok daha iyi gelişim sağlar bize. Bunu anlayabiliyoruz. Öyle.